Söyle bana, nereye gittin? Konuş.
Yardım etmeye.
Kime?
Daha fazla bir şey söylersem o zaman karı koca gibi davranmış oluruz. Bunu cidden ister misiniz Bay Dalmia?
Alayım.
Anne. Hanımefendi, bu Bayan Saavi için geldi. Kurallara göre bunu sadece ona teslim edebilirim.
Affedersiniz.
Anne, özür dilerim. Büyük bir hata yaptım. Ve benim bu hatam yüzünden babam bizi sonsuza dek terk etti. Ama onun yanına gidip özür dileyeceğim. Babamın yanına gidiyorum anne. Nityam'dan beni affetmesini iste.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.